Sevgili Taha Emlak takipçilerimiz, değerli izleyicilerimiz, bugün neredeyiz? Bugün Balıkesir, Gönen, Sarıköy'deyiz. Sarıköy eski belediyelik çok büyük bir köy arkadaşlar. Bu köyde market, şok, banka ATM'leri, sağlık ocağı, her yarım saatte bir dolmuş servis mevcut. Şu an hatta Sarıköy'e doğalgaz da geldi arkadaşlar. Gaz başvuru, abonelik için başvurusu yapılmış. Muhtemelen bir aya kadar doğalgaz da gelir. Çünkü bir alt mahallelere gelmiş doğalgaz. Mahalle mahalle gidiyorlar. Burada arkadaşlar iki katlı bir evimiz var. 343, 393. 393 metrekare. Yanında da bitişinde de arsa var. O da aynı beraber satılıyor. O da 349 metre. Toplamda 742 metre yerimiz var arkadaşlar. Ben şimdi kamerayı alıp size daha detaylı göstermek için içine gidiyorum. Bakın burası yolumuz, kaldırım taşı döşenmiş. Hemen evimizin giriş kapısı burada. Şu an bahçeye girdik. Burada sol tarafta şöyle bir üstü kapalı bir yer var arkadaşlar. Yaklaşık 10-15 metrekare. Burayı kullanabilirsiniz. Hemen bitişinde kazan dairemiz var. Şu an tabii kazan kullanıyorlar. Ondan sonra doğalgaza geçeceğiz. Evimizin burası alt katı. Oraya gireceğim. Burada alt katta iki tane oda var. Bakın merdivenler çok güzel. Yine burada bir kömürlük var. Evimizin girişi burası. Girmeden solda çok güzel bir köy fırını var arkadaşlar. Hemen yanında da lavabosu mevcut. Yan taraftaki arsa arkadaşlar burası bakın. 393 metrekare evin olduğu yer 349 metrekarede bu görmüş olduğunuz yandaki arsa. Bunu da bahçe olarak kullanabilirsiniz. Veyahut da isterseniz şöyle köşeye bir 1+1 misafirhane evde yapabilirsiniz. Çünkü buradan bakın bahçeye geçiş var. Hatta şöyle göstereyim.
Hemen bakın geçtik. Bahçemiz burası. Yani avantajlı. İki tapu alıyorsunuz. Bir evin olduğu tapu, bir de bu arsanın olduğu tapu. Değerlendirebilirsiniz bunu her türlü. Burası da evimizin arka bahçesi. Burası da bize ait. Burada dam var hatta. Burada hobi olarak 2-3 tane koyun bakabilirsiniz. Koyun, keçi merakınız varsa. Bahçe düzenli arkadaşlar. Bakın çok güzel yapmış sahibi. Burada yürüyüş yolunu yapmış. Şimdi evin içine girelim. Hep beraber bakalım. Gönen Sarıköy Mahallesi. Çok güzel bir mahalle. Aradığınız her şeyi bulabilirsiniz. Lokanta, fırın, kahveler, market, sağlık ocağı hepsi var. Hemen arkadaşlar bakın girişte bizi bir salon karşılıyor. Gerçi burada da ayakkabılarımızı çıkarttığımız yerde de şöyle bir boşluk var. Tuvalet, banyo var. Salonu şöyle göstereyim size arkadaşlar. Bakın şöyle bir salonumuz var. Burası 1, 2, 3 oda, bir de salon 3+1. Odalar bakın şöyle çok düzgün, temiz, güzel. Hemen öteki odamıza bakalım. Burada bir yatak odası var. Şöyle bir yatak odamız mevcut. Burada da bir odamız var. Şöyle bakın. Bunu kullanmıyorlar. Böyle eşyalarını koymuşlar. Buradan da mutfağı var. Mutfağına geçiş yapalım. Arkadaşlar mutfağın şöyle bir artısı var. Bakın. Burada küçük bir köşe mutfağımız var. Hemen karşısında, mutfağın karşısında ise buzdolabı ve masa var. Bir de arkadaşlar burada bir kiler var. Bakın şöyle bir mutfakla arasında bir kapı var sürgülü. Bu kapıyı açınca burada bir kilerimiz mevcut. Buradan basamak koymuş buraya iki tane. Şöyle kiler katlı. Yani burada tamamen zevkinize kalmış arkadaşlar. Siz isterseniz burayı kiler olarak kullanmazsınız. Mutfak bize küçük gelir diyorsanız. Şimdi bu adamlar iki kişi kalıyor burada eşiyle beraber. Tabi onlara burası yetiyor. Siz daha kalabalık bir aileyseniz buraya çok güzel bir yemek yeme yeri yapılabilir yani böyle. Çok güzel bir masa koyulabilir büyük. Hemen şöyle bir şey de gösterelim. Bakın burası banyo. Burada bir yer tuvaleti var. Ayakkabılarımı giyeyim. Burada da bir kedimiz var arkadaşlar. Videoda o da çıkmak istemiş. Ve evin en güzel yeri balkonuna doğru yürüyorum arkadaşlar. Bakın çok güzel bir balkon var burada. Bu balkonu üzüm asmasıyla çevireceksiniz arkadaşlar. Çok güzel bir gölge olacak size. Bütün Sarıköy gözüküyor bakın arkadaşlar. Hava bugün biraz sisli. 2-3 gün yağmur yağdı. Yağmurdan sonra da güneş açtı. Buharlaşma oluyor. <clears throat> Isınınca hava. Tekrar buradan bir yolu göstereyim size. Bakın yolumuz burası.
Elektrik saatimiz falan burada hazır. Kedimiz de bizle beraber takip ediyor bizi. <clears throat> Evet arkadaşlar, 393 metrekare iki katlı köy evin tanıtımını yaptık. Yanında da 349 metrekare arsamız var. Dediğimiz gibi bahçe olarak da kullanabilirsiniz. İçine 1+1 ev de yapabilirsiniz. İnşaat konusunda yardımcı oluruz. Şimdi ben videonun, bakın yan taraftaki arsamız da burası. Ben videonun kapanışını yapacağım. Evet arkadaşlar, Balıkesir Gönen Sarıköy Mahallesi'nde 393 metrekare iki katlı köy evi ve yanında 349 metrekare arsanın tanıtımını yaptık. Toplamda 742 metrekare yerimiz var burada. Evimizin içini gördünüz. 3+1 arkadaşlar. Geniş bir salonu var. Mutfakta ekstra bir kiler var. Hemen bir girişte de bir yine antre var arkadaşlar. Geniş bir ev. Alt katta da iki odamız var arkadaşlar. Onlar da tabii bakım istiyor. Orası da kullanılabilir. Yani burayı siz tamamen kendi keyfinize göre tasarlayabilirsiniz arkadaşlar. Yani dış cephesinden tutun içine kadar her şeyi oturulabilir, daha güzel, istediğiniz gibi kullanabilirsiniz. Hemen zaten bakın burada da bir arsa var. İsterseniz buraya da bir küçük misafirhane gibi bir ev yapabilirsiniz. Sevgili izleyiciler, kanalımıza abone olmayı, videoyu beğenmeyi unutmayın. Ben Türkay Yetkin, 0536 930 32 82, Alim Yetkin 0532 767 0505. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.